Kadınlar Günü'nü getirip 365 günün içerisindeki bir güne sığdırmak kadınlara yapılabilecek en büyük zulümdür zaten. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü geride bıraktık. Yine bir sürü mesajla karşılaştık. Şiddet uygulayan bir sürü erkek çıktı. Kadınlara övgüler dizdi. 9 Mart'ta ise her şey eskisi gibi. Kadın erkek oldu. Erkek zaten erkek. Doğrusunu istersen erkek değil, erkek diye geçiniyor. Çünkü kadınlara yapılan şiddet bunu ortaya koyuyor. Düşünsenize, senenin ilk 65 günü 67 kadın öldürülmüş. Hele bunlardan birisi var ki izlediğimde dehşete kapıldım. Kadın 92 yaşında. Neredeyse cumhuriyetle yaşıt. Bu kadına erkek diye geçinen bir şerefsiz, haysiyetsiz önce tecavüz ediyor, sonra boğuyor. Bunun sıkıntısını yaşarken Bursa dolaylarında bir haber daha geldi. Gasilhaneye 10 yaşında bir kızı sıkıştıran bir namussuz kızcağızın ırzına geçmeye çalışırken camiye gelen cemaat tarafından kız zorla kurtarıldı. Bu kadar tecavüzün, tacizin, cinayetin işlenmiş olduğu ülkemizde en garip olanı da erkek olan bir kesim Kadıköy'de kadınlık tasladılar. Hani cinsiyet değiştirmelere falan alıştık ülke olarak. Ama bunlar cinsiyet değiştirmiyorlar anacığım. Yüz, şekil hep erkek. Fistan giyinmiş, diyor ki ben kadınım. Ya kadınlık öyle kolay olunabilecek bir şey olsa anlarsın. Allahu Teala kadını özene bezene yaratmış. Hani ezelden beri diyorlar kadın erkek eşittir falan. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Kadınla erkeğin eşit olabilme şansı yok. Kadınlar üstündür. Kadınları üstün kılan en büyük özellik neslin devamını sağlamak. Hani ben etek giyindim, saçımı başımı uzattım, garip garip şeyler yaptım. Kadın oldum. O öyle değil. Allahu Teala kadını yaratırken nisaukum harsun lekum demiş. Yani kadınlar sizin tarlanızdır. Tarla neydi? Ekin ekilen yer. O kadın olmazsa bizi kim doğuracak? O kadın olmazsa ne olacak? İnsan nesli tükeniyor. Tarla demişken aklıma geldi. Yahu bir karpuz düşünün. Karpuz neslinin devamı için bir çekirdek üretiyor. O çekirdek yeni bir karpuzun önümüze gelmesini sağlıyor. Bakın bir örnek daha vereyim. Salatalığın bir özelliği var. Salatalığa ne kadar su verirseniz verin salatalık çıkmaz. Sürekli çiçek verir. Ne zaman suyunu keserseniz o anda salatalık neslinin devam etmeyeceği paniğine kapılır. Hemen salatalık vermeye başlar. Diyeceğim o ki Allahu Teala Bir bitkiyi, bir çiçeği, bir yiyeceği, bir gıdayı bile neslinin devamının olabilmesi şeklinde yaratmış. İnsanoğlunun neslinin devamı da kadındır. Kadıköy'ün göbeğinde kendilerini ortaya atan, garip garip sloganlar atan, kadın gibi yaşayan bu erkeklerin kadın olabilme şansı yok. Bunu ben söylemiyorum. Allahu Teala söylüyor. Rahim ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Allah'ın ismi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın isminin karnına yerleştirildiği bir kadının oluşabilmesi için buna Allah hükmetmesi lazım. Şimdi Kadıköy'deki erkek müsveddeleri çıkmışlar. Bir de polis gözaltına aldı diye kıyametleri kopardılar. Bize alışın diye de bir slogan geliştirmişler. Ya biz size alışırız, bizde sıkıntı yok. Yani siz gitmişsiniz Faruk ismini Fatoş'a çevirmişsiniz. Bununla ilgili bir kaygımız yok ki bizim. Bizim telaşımız salatalığın telaşıdır. Neslin devamının oluşabilmesi için kadının kadın olarak kalması lazım. Erkeğin de erkek olarak kalması lazım. Rahmetli Neşet Ertaş'ın söylediği gibi kadın bir insandır. Biz erkekler de insan evladıyız. Yaratan Allahu Teala'dır ama aracı kadındır. Kadın olmazsa sen ben olmayız. İnsansız dünya olur mu ya? Hani bu mantıkla da yaklaşmayalım. E be birader, birader diyorum, ablam mı diyeyim, teyze mi diyeyim, onu da karıştırdım. Ya kadınların bu kadar zulme uğradığı bir ülkede sizin bu kadın olma sevdanız nasıl bir mantıktır ya? Yarın öbür gün köşe başında yakalandığınızda ya tecavüze uğrayacaksınız, ya tacize uğrayacaksınız ya da öldürüleceksiniz. Ha, bu şiddete maruz kalan kadınlar için bir süre önce bir cümle kullanılıyordu. Belki hala kullanılıyor. Mini etek giymeseydin tacize uğramazdın. E tamam, mini etek giyenler tacize uğradı diyelim. Peki 92 yaşındaki o ninemizin ne mini eteği vardı ne de açık saçı vardı. O niye tecavüze uğrayıp öldürüldü? Demek ki mesele mini etek ya da boyanmak ya da süslenmek değil. Gözü dönmüş bir cani eğer tecavüzü kafasına koymuşsa yaşlısı genci çocuğu dinlemiyor. Bırakın onu, bu ülkedeki insanların hayvanlara tecavüz ettiğine dair yığınla haber okudum. Peki hayvana tecavüz eden adama ne diyeceğiz biz? E sorarlar adama, sana o hayvan kuyruk mu salladı? AK Parti'den önce Refah Partisi geldiğinde kıyameti koparmışlardı. Şeriat geliyor, şeriat geliyor diye. AK Parti döneminde de kapalılarla ilgili çeşitli şeyler yapıldı. Çeşitli olaylar gündeme geldi. Şeriat geliyor, laiklik elden gidiyor. AK Parti'nin 18 senelik iktidarı döneminde bu tecavüz ve tacizlerin ardı arkası kesilmemiş. 2000 senesinden önceye göre sayı iki kata çıkmış. Bu konuda AK Parti'yi, hükümeti eleştirmemek gerçeklerin üzerine örtmekle eşdeğerdir. Almış olduğu önlemlerin yetersiz olduğu gün gibi ortada.
Bununla ilgili çok radikal kararların alınması elzemdir. Bununla ilgili Cumhurbaşkanı'nın yığınla danışmanı var. Mecliste bir sürü milletvekili var. Yapılan bu ahlaksızlıklara, bu zulme bir şekilde artık son verilmesi lazım. Kadınlar gününü getirip 365 günün içerisindeki bir güne sığdırmak kadınlara yapılabilecek en büyük zulümdür zaten. Kadın her zaman kadındır, her zaman Allah'ın emanetidir. Geçtiğimiz gün bir arkadaş söylemişti. Peygamber Efendimiz kadınlar emanet dediği için sahiplenme duygusuyla kadına zulmediyor. Ya emanetin manası değişti, benim mi haberim yok? Yani o emanete gözün gibi bakacaksın. Kadınlar üzerinde kanun nezdinde bir şeyler yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum. Ancak bize alışacaksınız cümlesini kullanan o erkek müsveddeleriyle ilgili de bir kanunun çıkarılması bu ülkeye yakışabilecek en güzel şeydir. Biz bu durumdan rahatsızız. Sana böyle bir imkan verilmiş. Git cinsiyet değiştir. Ne halt edersen et. Meydanlarda gösteri düzenleyemezsin. Demin de söylediğim gibi bizim paniğimiz, bizim telaşımız sizin kadın gibi giyinmeniz ya da kadınlıktan erkekliğe geçmeniz, erkeklikten kadınlığa terfi etmeniz, bunlar değil bizim telaşımız. Bizim telaşımız bu ülkedeki huzuru bozmamak, kötü örnek olmamak. Nihayetinde sosyal medya ortamında sizin bu ahlaksızlıklarınız çocuklarımızın gözüne sokuluyor. Biz de toplum olarak ahlaksızlığı eleştirme hakkımız var. Eleştirmenin dışında da devletten beklentimiz lütfen kadınlara yapılan bu zulmü artık bertaraf edecek bir önlem ve sokaklara dökülen bu dengesizlere de bir çözüm. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.